Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere İzmir Tire'den seslenmekteyiz. Lida Kuaför Salon Ruj işletmesinin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Sayım Aksoy bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Sayın Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Bizler de gayet iyiyiz. Sayın Bey, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimizi siz de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Aksoy kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Sayın Aksoy 1979 doğumlu. İzmir Tire doğumluyum.
Hı hı.
10 yaşından beri sektördeyim.
Evet.
Erkek berberliği ve bayan kuaförü olmak üzere
İki farklı dalda.
iki farklı dalda. Aslında aynı dallar ama o müşteri farklılığı var sadece.
Hı hı.
Onun harici uygulama farklılığı var.
Evet.
Onun harici bu.
Çıraklıktan yetişme diyebiliriz sizin için.
Çıraktan yetişme, evet.
10 yıldır, pardon 10 yaşından beri bu sektörün içerisindesiniz ve şu anda da Tire'de de işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
İşletme kaç yılında kuruldu ve burada verilen sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
İlk işletmemi Tire'de 96 yılında kurdum. 96 yılında ilk erkek berberliği olarak başladım.
Hı hı.
Sonrasında mesleği daha geliştirmek adına bayan kuaförlüğü açısından işte kurslarına, ne bileyim seminerlerine katıldım. Yurt dışlarına gittim. Oralarda seminerlere katıldım.
Evet.
Eğitimler aldım. Bugün de hala da sektörümüzde çalışmakta devam etmekteyiz.
İşletmede şu an bayan üzerine hizmet veriliyor.
Bayan üzerine sadece.
Peki burada verilen hizmetler nelerdir? Biraz açabilir miyiz Sayın Bey?
Benim genelde profesyonel olduğum konular renklendirme işlemi, pigmentasyon, açma işlemleri, boyama işlemleri, kesim, işte kalıcı bakımlar.
Hı hı.
Daha çok bunlara yönelik çalışıyorum. Mümkün olduğunca topuzdan, gelin saçından uzak durmaya çalışıyorum.
Evet.
Çünkü ikisinin farklı bir dal olduğunu düşünüyorum. Yani topuzda çok iyi olan birisinin saç açmada, saç açmada çok iyi olan birisinin topuzda çok iyi olabileceğine inanan bir insan değilim.
Evet.
Bu şekilde.
Evet. Efendim bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat etmiş olduğunuz unsurlarınız, kriterleriniz nelerdir?
Dikkat ettiğim şeyler ilk önce saçta daha önce işlemin olup olmadığı, işte saçın kaç bazlı kalınlığının, inceliğinin ne olduğu, nasıl bir işlem yapabileceğim, sonucunda ne çıkabileceği, daha önceki yapılan işlemlere saçın yorgunluğu. Hep bunları baz alarak çalışıyoruz ama Tercih edilmemizin sebebi ise şükür ki birçok renkte müşterinin istediğini birebir yakalıyoruz.
Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Tire'den ve sektörün en iyisi Lida Kuaför Salon Ruj işletmesinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.